Mınış gardırobun üzerinde. Yorgan hurcunun üstünde yani. Yine tepelerde. Mınış. İpi al da gel aşağıya hadi. İpi indir. Gel. Hep tepelerdesin, hiç sevemiyoruz seni. Gel aşağı in de bir seveyim seni. Mınış. Ay tırnakların çok uzamış. Keselim. Mınış. Patilim. Patini severim. Patini böyle ısırırım ısırırım seni. Bak bak tırnaklarına bak. Şöyle yakından gösterelim bak. Çıkart bir. Patili. Mınışım. Abini mi bekliyorsun? Abin gelecek birazdan. Oğluş. Mınış.